Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mehmet Karta. Bugün Gamze Karta ile beraber Kartagiller kanalında ne oynuyoruz?
Ne oynuyoruz?
Hair Challenge oynuyoruz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bu bölümü daha önceden bu oyunu iki kere çekmiştik.
Özledik.
Siz de sevmiştiniz. O yüzden 3.
Özledik.
serisiyle karşınızdayız. Bugün sizlerle beraber saçlarımızı uzatacağız.
Uzat saçlarımı. Böyle Rapunzel gibi yerlere kadar saçlarım olsun.
Bakalım ne kadar uzayacak. Başladım bile, sen ne anlatıyorsun? Oh.
Çöllerdeyim, yanıyorum.
Aa, yanlış bir şey yaptım.
Hastayım bu arada, sesim hala kötü.
O ne oluyor? Zorlanmış.
Geçmiş olsun yazın.
Gamze bak bak. Bak ne olacak, izle.
Niye kısaldı?
Her yeri dondurdum.
Pembe olmuştu saçı.
Gamze, sen benim saçını ne kadar uzattığımın farkında falan mısın?
Lütfen yakma, tamam mı? Hayır ya.
Hayır.
Saçımız gitti.
Hiçbir anlamı kalmadı. Yaptığım saçın hepsi gitti arkadaşlar.
Size bir şey göstereceğim. Bakın ne oldu koluma. Ay çok acıyor aşkım. Görüyor musunuz?
Yine gitti abi.
Morardı.
Arkadaşlar yapıyorum yapıyorum gidiyor.
Görünmüyor. Göremiyorsunuz.
Yani sarı yaptım en son olarak ama çok kötüydü.
Çok acıyor.
Bu puan çok düşük olacak.
Ama göremediniz. Aşırı acı.
Hazır mısın? 90 mı? Kötü yapmadık lan yine.
Hedef 150, tamam mı?
150 mi?
Hadi.
Rekorumuz kaç biliyor musun?
Aa, çok zor ya.
390 arkadaşlar. Zor bu arada.
Biz nasıl yaptık 390'ı?
Valla yapmışız. Nasıl yaptık ben de bilmiyorum.
Yaparız ya.
İnşallah.
Bak şimdi birden böyle çok yüksek hedef koymayalım. 150 yapalım. Sonra 300 yapalım. Bu bölüm rekorumuzun rekorunu kırmamız lazım.
Bu tarafa doğru gidecek. Şimdi bu böyle.
Hayır.
Aa.
Aşkım.
Oğlum bir önemi yok ki. Hepsi her türlü alıyor.
Gitmezsin.
Ulan üste çıkmamız lazımdı ya.
Uzat. Hayır.
Sana bir söyleyeyim mi? Hepsi gitti. Hepsi gidiyor. Var mıdır bunun başından sonuna kadar hiçbir şekilde takılmaya?
Vardır tabii ki de.
Çok zor abi.
Bak şu an çok uzun saçımız. Dur.
Evet, şu an iyi.
Bak bak diğer tarafa. Aşırı korkuyorum. Ve sarı.
Ama yine yapamadık bence ya. Helal. Hala mı hastasın kız?
Hastayım, iyileşmiyorum. Niye?
Bilmem. Sen iyileşemiyorsun ya.
Bence sesim artık böyle kalacak, alışın.
Arkadaşlar rekoru kırma şansımız bence çok zor.
Çok zor gerçekten. Bu oyun mu zorlaştı? Biz mi yapamıyoruz? Ben anlamadım.
Aa, kıyafetleri istediğimizi alabiliyor muyuz? Yok, alamıyoruz. Şu var. Bunu deneyebiliyoruz şu an.
Bence bu olsun.
Uğur böceği değil mi bu?
Evet.
Öykü görse direkt çıldırırdı bu arada. Uğur böceği kara kedi arkadaşlar. İzliyor akşama kadar. Bir de bu var. Bence bu güzel ya. Tamam, bu kalsın.
Uğur böceği güzel.
Tamam. Devam ediyoruz arkadaşlar gördüğünüz gibi. İnşallah bu seferki puanımız şunu geçer.
Evet yani 380 nasıl yapmışız ben anlamadım.
Çok zor. Çok çok zor.
Hayır ya gitti.
Ya hayır.
Başlar başlamaz gitti.
Sıfır.
Hatan hep başlarda oluyor aşkım.
Evet, fark ettim.
Sen oyuna ilk başladığında takmıyorsun. İlk başta saçımız hep kısalıyor.
Anladım. Hallediyorum şu an.
2x al. Artık ne alsan 2x.
Aa! Hepsi gitti biliyor musun?
Canım acıdı.
Rezalet bir saçla geldim.
10 bile olmadı. 10 bile, 10 bile.
Çok kötü arkadaşlar. Çok kötü bu arada.
Ağla.
Oğlum biz nasıl 385 yaptık?
Daha yukarıya, yukarıya daha da.
Arkadaşlar bugün gerçekten çok çok kötü oynuyoruz ya. Bu arada ben çok yorgunum. Sizleri videosu bırakmamak için geldik bu arada arkadaşlar. Ama çok... Abi bu bölüm bizim rekorumuz olur mu? Çünkü bak bak bak.
Olacak. Hadi. Hadi. Rapunzel. Hadi.
Risk atmamamız lazım.
Aşkım.
Aa, hayır.
Lütfen. Gitti.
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 Hayır. Rekor gelir mi? Rekor gelir mi? Ne oluyor lan? Abi hayır ya. Hayır ya.
O kadar üzülüyorum ki. O kadar üzülüyorum ki şu an.
Çok saçma değil mi sizce de? Gördünüz değil mi olanı?
Şu an.
En sona tuzak kurmuşlar.
Şu an sıfırdan başlıyor olsaydık okeydi ama
Baştan. Baştan deniyoruz.
rekorumuz 380. Ne çok zor. Sen nasıl 380 yapmışsın?
Oğlum bilmiyorum ya.
Çok sakin oynasana. Boşuna zıpladın, her şey gitti.
Evet bu arada biliyor musun? Ya hayır ya.
Hiçbir şey alamadık. Aa, ama bölümler zorlaştı.
Aa. Arkadaşlar kusura bakmayın ama saçmalık bu.
380'i bölüm kolayken yaptık arkadaşlar. Bölümler zorlaştı.
Ya bölüm zorlaşabilir ama bu ne abi?
Ultra zor. Bu ne yani? Kendi rekorumuzu geçemeyeceğiz şu an.
Muhtemelen bu arada gerçekten öyle olacak gibi.
Niye böyle oldu anlamadım.
Ama modumuzu düşürmüyoruz arkadaşlar. Şimdi sizlerle beraber bu bölümde geçiyoruz.
Son hız devam. 400, 400, 400. Hadi manifestleyelim ve gelsin.
Geliyor, geliyor. İzleyin arkadaşlar, geliyor.
Bakmayacağım.
Bu bölüm bizim bölümümüz ya. Herkes rahat olsun. Geliyor. Evet, çok güzel gidiyoruz şu anda. Doğru gidiyoruz. Çok doğru gidiyoruz. Sakin.
Bakmıyorum.
Sakin oluyoruz. Sanki iyi gibi. He? Hadi bakalım. Tak. Hadi, hadi. Oğlum yine kötü değil ama yani çok fark var.
İyiydi.
İki katı.
İyiydi. 200 yaptık.
Gamze 390 90 nasıl yaptık biz bunu?
2 katı yapacağız sadece.
Nasıl oğlum?
Sadece 2 katı. Çok zor değil.
Bence çok bu arada. Arkadaşlar sizin rekorunuz kaç? Yorumlara yazmayı unutmayın. Evet, şu an bunu yaparsam güzel bir saç alırım diye düşünüyorum. Gördün mü?
Hayır.
Herkes rahat olsun arkadaşlar.
2x. Aşkım ne olur. Benim için. Aşkım ya.
Oo gitti. Gitti gitti. Hepsi gitti.
Hayır.
Aa, geçtim mi? Ne oldu sence? Çok iyi değil bu arada bence. Onu söyleyeyim. Ama
Aa, ne? Çok.
ne iyisi oğlum. Hala rekoru kıramadık.
300 yaptık.
Ama çok yakındık ha.
Hazır mısınız? Bak şu an 400 geliyor. Hazır mısınız yeni rekora? Videoyu izleyin, ilerletmeyin. Videoda like atın ki destek olmuş olun. Her like Mehmet'e bir destek.
Evet arkadaşlar, like atmayı unutmayın bu arada. Şu an izlerken hemen bir like tuşuna basabilirsiniz.
Şu an herkes like attığına göre başlayabilirsin.
Şimdi nereden gideyim sen söyle.
Sarı. Sarı saç istiyorum.
Orası çok tehlikeliydi. Gitmek istemedim oradan arkadaşlar o yüzden. Tamam. Şimdi bak kolpaya düşmeyeceğiz. Şuradan yavaşça tak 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 tak.
Çok yavaş aşkım.
Abi yine aynı hatayı yaptım ya. İnanamıyorum.
Durabiliyormuşsun.
Şimdi mi söyleyeyim?
Biliyorduk ama unuttuk. Durabiliyormuşuz ya.
Evet arkadaşlar bu arada durabiliyormuşuz. Bunu öğrenmiş olmamız iyi oldu.
Durabiliyor olduğumuzu öğrendik. Biliyorduk ama unutmuşuz. Yeni öğrendik.
Ben unutmuşum.
Şimdi izleyin.
Şimdi bu saatten sonra daha iyi puan alacağıma inanıyorum.
Bu saatten sonra bizden korkun.
Yani 385'i geçer miyim ona bir garanti veremiyorum ama.
Geçeriz ya. Sen Mehmet Kartas'ın.
Hadi lan.
Kendine gel.
Gönderin lan. Geliyor.
Dur tamam mı şeylerde? Mesela dur burada. Ne yapacağını karar ver. Bak durduğun zaman hepsini alabiliyorsun. Dur. Geri gidip geri alabiliyor muyuz?
Yok, geri gitme yok bu arada arkadaşlar. Gitti ha saçım. Gördün mü? Abi durmak da iyi olmadı ki. Kesiyor bak. Çatır çatır kesti yani. Durmamız iyi olmadı ki. Aa, kes baba. Kes bunu da kes kes. Kes bunu da kes. Ha. Kes kes kes. Kes kes bunu da kes kes. İyi geldik ama yine de o kadar kesilmemize rağmen arkadaşlar yani.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Bu bölümde kesilmeseydin çok iyi şeyler olabilirdi.
Bak kesilmemize rağmen 135. Evet ya çoğunu kestik bu arada.
Bol saç olan bir bölümdü.
Evet. Başlıyoruz arkadaşlar yeniden. Şuradan bir anahtarımızı alalım. Burada ne var? Oo. Oo. Çok güzel bölüm. İlk kez bu bölümde oynuyorum. Aha. Bu bölümde rekor gelir.
Evet çünkü mıknatıs var.
Aynen olur vallahi bu bölümde rekor. Oo.
Mıknatıs olunca gerçekten çok iyi oluyor bu arada.
Durarak gitseydin hepsini alırdın aslında, biliyor musun?
Evet. Neyse yine iyiyiz bence. Gelsin bakalım.
Rekor değil.
Aa.
Hep 115.
Evet hep 110'larda 115'lerde kalıyoruz, farkında mısın?
Ben konuşmasam olur mu? Sesim çok kötü. Utanıyorum.
<laughs> Sandıklara dokunuyoruz arkadaşlar. Buradan bir kristal aldık. 30 tane. Buradan 40 tane. Buradan da 30 tane aldık. Üf.
Video basma.
Yo, ben izleyemem aynen ya bu arada. Ne zaman video izlesek pişman oluyorum. Evet, oyuna devam ediyoruz arkadaşlar sizlerle beraber. Bu bölümde rekoru bir şekilde kıracağız. Rahat olun. İzleyin şimdi.
Haydi Mehmet, haydi Mehmet, haydi. Ben bakmayınca iyi oynuyordur.
Bu çok önemliydi. Aldığımız her saç 2x arkadaşlar. Bekle. Bunun bir kalkmasını bekliyorum hızlıca. Tamam, güzel. Çok güzel. Şimdi bunu da alırsam işler değişir. Oo, çok güzel. Çok güzel. Şunu da almam lazım. Köşeden köşeden gidiyorum arkadaşlar. Mıknatısım da var. Oğlum ne olursun son dakika bana bir şey çıkarma ha. Bak bu bölüm rekorunu alıyoruz Gamze. Oo.
Hazır mısın?
Aldık bence.
Bilerek konuşmadım dikkatini dağıtmamak için.
Aldık bence.
Rekor.
Hadi devam devam.
Aa, niye böyle oldu?
2x mi yok?
Niye böyle oldu?
2x yok çünkü. Ben almamız gerektiğini düşünüyordum bu bölümde bu arada.
Arkadaşlar gerçekten üzdü ya. Aşkım çok yavaş ve sakin oynayalım mı?
Ya hayır ya. Anahtarı da alamadım anasını satayım.
Aşırı yavaş ve sakin oynayalım. Hepsini alalım.
Çok iyi.
Büyüğü al. Evet şu an çok iyi gidiyorsun. Hayır.
Çok iyi.
Kestirdin mi bir yerde?
Hiçbir yerde kesilmedim aslında ama.
Niye kısayız biz?
Saç kısa ya. Ya bir şey var evet.
Bir şey oldu, bir kısa oldu.
Evet evet. Yani 135 ne abi?
Bazı bölümler var, onlar çerez bölüm. Onlarda gerçekten skoru geçmemiz lazım.
Bazı bölümler zaten skor yapmamız için yapılıyor muhtemelen ama yine de yeterli değil ya. Kanka bir git ya. Önemli olan karakterim değil ki. Karakterin bir önemi var mı?
Evet biz
Arkadaşlar bir mağazaya bakayım bakayım. Karakterin bir önemi var mı?
böyle tatlış bir şey yapabilirsen güzel olur.
Ne mesela?
Saçımız başka bir renk olsun. Kıyafetimiz başka bir renk.
Parayla alamıyor muyuz peki buradaki paramızla? Ona bakıyorum arkadaşlar. Aa, alamıyoruz. Ama buradan 3000 olunca açtırabiliyormuşuz.
Gerçi karakterimiz güzel şu an.
3000 elmasımız olduğu zaman açabiliyoruz arkadaşlar. Az kalmış. Hemen bir tane daha oynayalım. Buradan devam. Hayır ya. O kadar da bekledim.
Mıknatıs. En sevdiğim ya.
Mıknatıs güzel de. Mesela bunların hepsini nasıl alacağım?
Dur.
Durunca olmuyor.
Sağa doğru gideceksin. 2x geldi. Dur.
Ah be. İkisini birden denedim ama olmadı.
Dur. Dur.
Oo, hepsi gitti. Ya böyle iş mi olur ya? Ne alkışlıyorsunuz? Neyi alkışlıyorsunuz şu an? Hepsi gitti.
Rezil yaptı ya. 50 ne?
Al yap gel.
Sana demedim.
Otur.
Sana demedim.
Bir de sen dene.
Hayır sana demedim, ben karaktere dedim rezil yaptı diye.
Tamam yap hadi. Bir tane de sen yap.
Hazır mısın?
Hazırım. Onunla oynamıyorsun mouse. Her yönlendirme tamamen mouse. Bastıkça hareket ediyor, öyle düşün.
Hazır mısınız?
Anahtarı al.
Anahtarı aldım.
Aynen.
Ben daha yavaş.
Öbür tarafa, öbür tarafa, öbür tarafa.
Hayır, hayır.
Oradan gitme.
Aa!
Oğlum ne yapıyorsun?
Anne. Ay Mehmet çok zormuş.
Ya, şu kadarcık saçı kestirdim biliyor musun az önce? Göründüğü kadar kolay değilmiş değil mi?
Mehmet çok kolay görünüyordu.
Buza bas. Çok güzel, devam et. Çok güzel, devam et, devam et, durma. Mıknatısı al hemen. Dondular çabuk.
Çok kolay görünüyordu.
Çok güzel mıknatısım var.
Niye bu kadar zor?
Devam et. Oo, devam et. Lütfen bak dikkat et. Aa evet, sarıyı alsana.
Geldim. Hazır mısınız?
İyi ama çok iyi değil ya.
Çok uzun değil.
Bas bakalım.
Heyecan yaptım. Ama ilk oynamama göre iyiydi.
105 ama benim en düşük puanım.
İlk oynamama.
Benim en düşük puanım neredeyse.
Bak. İzle. İzleyin arkadaşlar. İzleyin. Eğer skoru ben alırsam var ya.
Ay dişim. En sağdan. Devam et, devam et. Geç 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 geç. Hızlı ol, hızlı ol, hızlı ol. Süpersin. Hemen ortala. 2x alman lazım. Çok önemli. Arada durarak gidebilirsin. Bak onları alman lazım. Al al al. Çok iyi. Onu da al. Abi nasıl alamazsın onları ya?
Aa!
Şunu al bunu.
Ay.
Al bunu, karşıya havaya uçuracak. Gönderiyor. Her yavaş, sakin ol. O tarafa. Çok güzel. O taraftan devam et. Oradan devam et. Kayarak gidecek bak, dikkat et. Hemen bu tarafa geç. Mıknatısı al. Lan oğlum hepsi ne yapıyorsun? Testerenin üstüne gitti ya.
Ben onun testere olduğunu görmedim. Çok hızlı olduğumuz için çok özür dilerim ya.
Ya. O büyük saçı al.
Ama çok hızlıydı. Ben onu almam gereken bir şey sandım. Ya bu ne ya?
Çok kötü. Demiştim ben ama kolay değil. Dokun.
Hazır mısın? Bak bu el.
Ya ne? 105'i geçemezsin. Oo, artık çözmüşüm bu arada.
Bana güven. Bana güven.
Sana son kez güveniyorum.
Güven.
Hadi bakalım.
Güveniyor musunuz? Güveniyorsunuz.
Yani bence güvenmiyorlardır ama sen bilirsin.
Güveniyorlar. Ay çok heyecanlandım ve çok hırs yaptım şu an.
Devam et. Onu alman lazım o büyük.
Anahtar ne? Aa, anahtar ne işe yarıyordu?
Anahtarı da mı alamadın?
Hiçbir şey alamadım.
2x al bari. Onlar ikiliyor bak. Hop hop her büyük aldığında iki tane.
Ay.
Yavaş, sakin, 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 sakin.
Çok korkuyorum. Çok.
Devam. Bekle. Dur, dur. Durman lazım. Şimdi geç. Geç, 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 geç. Çok güzel. Geç, devam et. Gir, mavinin üstüne git. Mavinin lan nereye gidiyor? İnanamıyorum sana.
Sen bir şey yap diye söyleme, ben yapayım. Çok heyecanlanıyorum.
İyi de orada mavinin üzerine gitmek yerine testereye koştun.
Öyle söylediğinde çok heyecanlanıyorum.
Testereye koştun. Ya insan testereye niye koşar?
Durun.
2x al. Bir şey söylemeyeyim mi? Tam söylemiyorum.
Heyecan yapıyorum.
Tam söylemiyorum. Bölümü bitiremedin. O kadar kötü yaptın az önce.
Durun. Kimse konuşmasın, tamam mı?
Dur. Geç. Geç, geç, geç. Hayır ya. Devam et, devam et.
Hayır. Yıkıldım.
Bu arada ben sana söyleyeyim mi? Bu oyunu gerçekten biz oynayamıyoruz ya.
Duygularım darmadağın.
Yorumlara yazar mısınız? Siz ne kadar puan yapıyorsunuz? Bence bitir.
Anlayamazsın.
Çok kötü oynuyoruz.
Hayır, izle.
Son kez.
İzle.
Son kez.
İzle.
Tamam son.
Yapıyorum. Bak skoru alıyoruz, gidiyoruz.
Hadi bakalım.
Tamam mı?
Oha bu ne? Karakterin değişti. Devam et. Lan maviye gitsene. Niye o testereye koşuyorsun ya? Kardeşim mavi hızlandırıyor, anla artık be.
Maviye gidince ne oluyor ki? Ama hızlanmak mı? Çok saç almak mı?
Hızlanmak tabii ki de ya. Hızlanmak.
Nasıl yani?
Geç lan artık. Durdun artık, geçme. Gitti bütün saçı. İnanılmaz makası almadım. Bak sana şöyle söyleyeyim, ben kötü oynuyordum tamam mı? Sen daha kötü oynuyorsun. <laughs>
Son kez gelsene.
Hayır.
Gel.
Yo ben yoruldum. Oynamam başka, hayır hayır.
Lütfen.
Ben burayı kes bu arada. Oynamam yeter, bitir artık. Üf.
Tamam.
Ne kastım.
Arkadaşlar Mehmet skor yapamıyordu. Ben daha kötü yaptım. Bir sonraki bölümde ben kazanacağım.
Bence bunu bir daha oynamayalım arkadaşlar. Bu ne?
Hayır ama çok zor. Zorlaşmış. Bölümler zorlaşmış.
Evet çok zordu bu arada.
Videonun sonuna geldik. Videoyu beğenseniz videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Bay bay.